Beni çağırmışsınız Azade Hanım.
Geç otur Ayşe. Bu konaktan gitmeden önce seninle aile olmanın önemini konuşmuştuk. Sen de bana sesini yükseltmiştin. Sonrasında da valizini toplayıp konağı terk ettin. Ben de sana bu konaktan dışarı adım atarsan geri dönüşün olmaz demiştim. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Ama dönüşün oldu. Ben sözümü yutup seni dedenden bizzat istedim. Sonrasında da konağın kapılarını sana ardına kadar açtım. Tekrar. Evlat sevgisi büyük konuşmanın bedelini nasıl ödetiyor insana görüyor musun? İnsanın evladı için yapmayacağı şey yok Ayşe. Peki sen Ayşe, Ferit'i ne kadar seviyorsun? Benden çok mu?
Ferit'e olan sevgimizi kıyaslamak bize ne kazandırır?
Farkındalık Ayşe Hanım. Farkındalık. Eğer oğlun istemediğin bir kadını gelin diye zorlarsa insan elinde olmadan kıyaslıyor. Ve asıl fedakarlığın ne olduğunu göstermek istiyor.
Ben buraya yeni bir başlangıç yapmak için geldim. Kavgaları, üzüntüleri silip Ferit'le mutlu olmak için geldim. Siz isteseniz de istemeseniz de ben sizin gelininizim Azade Hanım.
Önceki asiliğini yanında getirdiysen, kafana her estiğinde valizini toplayıp çekip gideceksen, büyük küçük bilmeyip söz dinlemeyeceksen, boşuna geldin konağa. Seni baştan uyarıyorum. Sadece geçmişini değil, kendini de sil Ayşe. Söyleyeceklerim bu kadar.
Kalp Yarası A T V'de.